Alper. Ya Fırat'ı aradım. Meşgulüm dedi, kapattı. Nerede olduğunu biliyor musun sen?
Yo, konuşmadık hiç.
Ya onun için neler yaptığımızın farkında değil mi bu adam Allah aşkına? Şirkette olması gereken gün nerede bu?
Soralım Sude'cim.
Maceraya hazır mıyız? Tamam, hadi bakalım. Efendim Alper.
Abi neredesin? Gelmiyor musun şirkete?
Hayır.
İyi de yönetim kurulu toplantısından sonra halletmemiz gereken çok önemli işler var biliyorsun.
Tamam, siz halledersiniz.
Ne demek siz halledersiniz ya? Fırat, bir problem yok değil mi? Her şey yolunda mı?
Hayatımda hiç olmadığı kadar yolunda Alper. Ben sanki bir rüyadayım. Fazlasıyla gerçek bir rüya. Bu rüya hep devam etsin.
Ne dedi?
Rüyadayım falan dedi. Ben de anlamadım.
O ne demek ya?
Bilmiyorum. Galiba Elif'le.
Olmaz olsun cüzdanımda milyonlar, kalbimde sevgin oldukça. Zenginlik, mal, mülk, para neye yarar, yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, acı günler, Bir yastıkta hep beraber. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş, sevdalı bir tek bakış yeter bana. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş, sevdalı bir tek bakış yeter bana.
Yalnız sesin bayağı iyiymiş.
Abarttın. O kadar da değil.
Ya vallahi benimkinin yanında konservatuvardan fırlamış gibisin.
O seninkinin yanında öyledir.
Nasıl ya? Benim sesim o kadar mı kötü?
Yani o kadar değil. Ama...
Bana bakın, bence bu muhabbeti kapatalım yoksa size sabaha kadar şarkı söylerim.
Ha, tamam sustuk değil mi?
Söyleyeyim mi? Tamam.
<laughs> Ay, alo canım.
Günaydın canım.
Günaydın mı? Öğlen oldu be.
Ay kusura bakma ya, ben seni merak ettim de.
<laughs>
Sen gülüyor musun?
Evet gülüyorum.
Ne olmuş, ne olmuş?
Elif, yoksa siz yani Fırat Bey'le...
Fulya gittiğimiz yerde telefon çekmeyebilir, merak etme bizi.
Elif, o Fırat Bey miydi? Onun sesiydi değil mi? Ya siz birlikte misiniz? Beraber misiniz? Ay anlatsana ne olur hadi.
Fırat'ın da dediği gibi telefon çekmeyebilir. Ben seni ararım canım. Öpüyorum.
Görüşürüz canım.
Ay anlatsana, ne oldu?
Gel. Burası çok güzel.
Ama daha sürprizler bitmedi. Güneş, hatırlıyor musun sizin evde çadır kurup kamp yaptığımız günü? Hani ben sana bir şeyler eksik demiştim. O eksik olan şey bu işte. Ben biliyor musun o gün kendi kendime bir söz verdim. Güneş gerçek bir çadırla gerçekten de yıldızların altında uyuyacak diye. Hazır mısın?
Nasıl yani? Kreşi var yarın.
Olsun, yetişiriz ya da gecikiriz. Ya da hiç gitmeyiz. İnsanın hayalini yaşaması kadar güzel bir şey var mı dünyada? Kuşların sesini duyuyor musun? Hı? Rüzgarın sesini? Peki suyun? Ninni gibi değil mi? İşte bu ormanın şarkısı. Sen biliyor musun bizim yürüyen evin bir de çadırı var. Onda bu ninniyle uyumak ister misin bu gece? O zaman kampçılar. Hazırlık zamanı. Koş bakalım.
Yoksa yapamadınız mı? Ben yapabilirim isterseniz.
Al yap.
Tamam.
Ha?
Gel hadi birlikte gel. Gel. Bence çok güzel. Hadi.
Oh. Sonunda becerdik.
Çok güzel olmuş.
O zaman hadi akşam yemeği hazırlıkları başlasın. Gelin bakalım.
Vay canına.
Dur daha bitmedi.
Bunları ben yaptım deme.
Bütün gece sizin için çalıştık Elif Hanım. Niye uyuyakaldım sanıyorsun?
İnanamıyorum. Beni şaşırtmaya devam ediyorsun.
Valla zamanında İtalya'da gastronomi dersi almıştım. Yani yeri gelir de kullanırım diye ama hiç maharetlerimi kullanacağım özel bir gün olmamıştı. Ta ki bugüne kadar. Bugünü bekliyormuş demek ki.
Hı. Aa, bunu nereden buldun? Fotoğrafta çekiyorum deme. Hem de böyle bir makineyle.
Varlığını bile unutmuşum. Zamanında uğraşmıştım.
Ben de bir zamanlar ders almıştım. Çok güzel makineymiş. Hı. Fotoğrafınızı mı çekeyim? Tamam.
Çok güzel fikir.
Ama uzun zaman oldu şimdi.
Hadi hadi biz hazırız.
<laughs> İyi, hadi poz verin.
Gel bakalım. Gel bakalım.
Gülümseyin. Evet.
Gel buraya.
Patates. <laughs> Dur bir daha.
Gel bakalım. Hoppa.
Hı. <laughs> Ben her şeyi ayarladım. Sadece bu düğmeye basacaksın, tamam mı? Getir bakayım gözüne. Heh, aynen böyle.
Hadi çek bakalım. Birbirimize mi dönelim? Ne bu ne? Ya elimi omzuna atayım. Peki. Fotoğrafçımız öyle istiyor. Yapacak bir şey yok. Tamam mı? Bayağı problemli bir fotoğrafçımız var.
Evet, sorma.
Oldu mu?
Olmaz olsun tek dikilmiş ağacım, kalbimde sevgin oldukça. Neye yarar olsa da altın tacım, yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder, hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, acı günler, bir yastıkta hep beraber. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş sevdalı, bir tek bakış yeter bana. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş sevdalı, bir
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.